Merhaba, yeni bir programda, yeni bir konuğumla yine karşınızdayım. Bütün konuşma çemberi aslında birbirini tamamlıyor gibi. Dolayısıyla bir konu diğerini bağlıyor ve diğeriyle bütünleşiyor gibi. Bugünkü konuğum Özlem Yılmaz, İstanbul Masal Okulu'nda görevli. Masaldan çıkmış bir yer gibi, masaldan çıkmış bir kişi karşımızda. Biraz senden duyalım istiyorum Özlem. Özlem Yılmaz kimdir? Nasıl bir geçmişi var? Neler yapar? Nelerden memnun kalır ve nelerle uğraşır?
Saadetçim, öncelikle ben sana çok çok teşekkür etmek istiyorum bu nazik davetin için. Ve şunu söylemeliyim, aslında yaklaşık bir hafta 10 gün öncesinde ben sana kalbimden bir çağrı yollamıştım ve gerçekten söyleşmeyi dilemiştim. Sen beni arayınca çok mutlu oldum. <chuckles> Ben kimim? En zor sorudan başlıyoruz sanırım. Ben burada yaptığım işleri, onları da şöyle bir kenara koyup gerçek Özlem kim? Çünkü bence hayatta her ne yapıyorsak aslında kalbimizin şarkısını paylaşmak için yapıyoruz. Benim oradaki eğitmen ve sanatçı kimliğimle de aslında ben kalbimin şarkısını paylaşıyorum. Ben nasıl bir insanım onu söyleyeyim öncelikle. Bugün böyle Franz Kafka'nın sözü kalbime süzüldü. Diyor ki, güzelliği görme yeteneğini kaybetmeyenler asla yaşama sevincini de kaybetmez diyor. Ben sanırım her ne olursa olsun, her ne kadar karanlıkta kalırsam kalayım, her zaman o güzelliği fark edebilen bir insanım. Kendimi en çok bununla...
Seni duymak bu anlamda bize de çok iyi gelecek Özlem.
Değil mi? Çünkü gerçekten karanlıklarla savaş zaten her zaman olmuştur dünya kuruluşundan bu yana. O yüzden gerçekten güneşi gören, umudu gösteren ve onu paylaşan, sadece kalbinde saklamayan da paylaşan insanlara bence her zaman çok gereksinim var. Ben de böyle sanatçı ve eğitmen kimliğimle bunu yapabildiğim için çok mutlu oluyorum. <chuckles> Bugün de sizlerle gördüklerimi, böyle yaşadıklarımı paylaşmaya niyet ettim. Hem masal yolculuğunda, sanat yolculuğunda ve yine eğitmen kimliğimde.
Şimdi şöyle, öğretmenlik, hikaye anlatıcılığı, müzik, dans, eğitmenlik ve bir sürü şey daha eşlik ediyor sana. Ama bunların yanında bitmek, tükenmek bilmeyen bir doğa ve insan sevgisi de var. Benim seni izlediğim kadarıyla.
<chuckles>
Şimdi bunların hepsi kulağa çok hoş geliyor. Ama biraz serüveni senden duyalım istiyorum. Aslında öğretmensin. Ama sonra Uluslararası Hikaye Anlatıcılığı Merkezi'ndeki eğitimlere katılıyorsun ve sonra yolun masala düşüyor.
Hı hı.
Sonra İstanbul Masal Okulu açılıyor ve buraya geçiyorsun.
Hı hı.
Ama öncesi de var. Yani sen daha öncesinde hastanelerde çocuklara masal anlatmak istiyorsun.
Evet.
Biraz senden duyalım mı bu süreci?
Evet, ya şu an 35 yaşındayım bu arada ve bu 35 yıl boyunca gerçekten çok büyük maceralara atıldım. Hâlâ da devam ediyorum. Sanırım burada öğrenmeye olan merakım, açlığım ve aynı zamanda paylaşmaya olan merakım, hazzım ve bu konudaki mutluluğum sanırım beni böyle bu yollara çıkarmaya davet ediyor. Ben de o gelen çağrıları kabul ediyorum.
Aslında ben bir İngilizce öğretmeniyim, yabancı dil öğretmeniyim. Ve daha üniversite sıralarındayken hatırlıyorum ki böyle o üniversite harçlıklarımı bile biriktirir, hatta bazen olmayan harçlıklarımı biriktirir ve farklı farklı eğitimlere gider, katılırdım. Çünkü benim için şu çok önemlidir. Her ne yapıyorsam yapayım onun en iyisini yapmalıyım ve potansiyelimi orada kullanmalıyım. Ve daha sonra bu düşünce anlayışı şunu getiriyor aslında. Sabit kalamazsın. Her zaman yeni bir şey öğrenebilirsin, görebilirsin ve bunu aslında her şey bir öğrenme yolculuğu ve ben 3 yaşındaki daha yeni doğmuş bir bebeğin gözlerine bakarak bile bir şeyleri öğrenebilirim, keşfedebilirim. Ve bu eğitmen kimliğim, bu bakış açım beni masalla tanıştırdı. Çünkü her zaman şunu bilirim, çocukları çok seviyorum bu arada ve çocuklarla bir şey inşa etmeyi de çok seviyorum. Peki çocuk ne seviyor? Çocuk oyunu seviyor, masalı seviyor, çocuk duymayı, düşünmeyi ve keşfetmeyi seviyor. O zaman ben çocuğu kucaklayan bir eğitim modeliyle onların yanında var olabilirim. Peki ne yapmalıyım? Çocuğu yakalayan şey nedir? Çocuğu yakalayan, hatta bunu ben sadece eğitmen kimliğimle söylemiyorum. Bir sinir bilimcimiz var. Alman bir sinir bilimci diyor ki çocuğu yakalayan iki şey var. Birincisi oyun, ikincisi masal. Ben zaten kendim hatta oyunlar tasarlıyorum yabancı dil derslerinde. O vakitler yaklaşık 13 yıl öncesinde. Hatta çocuklara da alan açıyorum. Onlara diyorum ki böyle bir konumuz var, anlatıyorum, öğretiyorum. Peki bunu oyunla daha aktif nasıl bir hale getirebiliriz? Çocuklara orada alan açmak, onların yaratıcılığını tetiklemek ve onların da bir şey inşa edebildiklerini görmelerine izin vermek de çok kıymetli bence. Ve aslında biz ortak bir şey üretiyoruz. Her ne yapıyorsak yapalım çocuklarla. Ve daha sonra bu bakış açısıyla ben masallarla tanıştım. Dedim ki çocuk varsa işin içinde eğlence olmak zorunda ve keşif olmak zorunda. Peki madem masallar böyle bir kapı aralıyor ve bir gün, bu arada biraz da acıdır bu ama paylaşmak istiyorum. Ben ilk masalımı Cem Blake'ten, kendisi Jamaikalı bir anlatıcı ve İngilizce olarak dinledim. Ama muhteşem bir deneyimdi. Ben anda kaybolduğumu, eridiğimi hissettim ve gerçekten çok eğlendim. Kendime dair böyle içsel yolculuklar da yaptım. Madem dedim bu keşifleri yaşadım, ben bunu sınıfa taşımalıyım. Ve bütün acemiliğimle, bence en büyük şanslarımdan biri de bu. Bütün böyle deneyimsizliklerimle bile o kırılganlığa izin vererek bende ne varsa o anki halimle paylaşabilmek ve pürüzlerimi kabul etmek. Ve insanların kulağına da hep nazikçe bunu fısıldarım. Hep biz insanız, kusurlarımız da var, öğrenme yolculuğundayız. Hatalarına izin ver. Yeter ki orada sen sen ol, samimi ol. Ve çocuklarıma tüm samimiyetimle masallar anlattım. Ve o masalları eğitmen kimliğimle birleştirdim, örüntüledim. Hem dersimdeki o kazanımları verdim hem de eğlendim, güldüm çocuklarla birlikte. Ve çok güzel bir şey inşa ettik. Yani ve daha sonra gördüm ki zaman geçtikçe Saadetciğim, aslında masallar sadece eğitim için değil, bütün dünya için ve yaşam için bir kaynak, bir araç. Bizi yaşama yaklaştıran, kendimize yaklaştıran çok naif bir araç ve çok büyük bir öğreticiliği var ama bize asla parmak sallamıyor. Bence en önemli özelliği de bu. O yüzden ben dedim ki madem bu kadar kıymetli bir şeyi ben keşfettim, bunu sadece eğitmen kimliğimle değil, ben buradaki keşiflerime devam etmeliyim ve ben bunu sanatçı bakışıyla da yapmalıyım. Ve daha sonrasında da yine harçlıklarımı biriktirip eğitimler almaya başladım ve güzel bir sanat eğitimi aldım. Daha sonra da İstanbul Masal Okulu'yla yolum kesişti.
Cambridge Üniversitesi'nde de bir eğitime dahil oluyorsun Özlem. Onu da hemen bir aktarıp öyle devam edelim istersen.
Evet, çok teşekkür ederim Saadetciğim bu soru için de. Bir Cambridge Üniversitesi onaylı bir sertifika aldım. Neden? Çünkü ben hem çocuklarla, daha çok çocuklarla çalışmayı seviyorum ama yetişkinlerle çalışmayı da seviyorum. Çünkü çocuklara temas eden kişiler yetişkinler ve yetişkinlerde de bence böyle o yaratıcı bakış açısı, o sevgi dolu olma hali. Yani bunları bir yetişkinle deneyimleyerek de keşfetmeleri gerekiyor. Ve aynı zamanda benim her zaman oldum olası bir maceracı ruhum vardır ve farklı kültürleri tanımayı çok severim. Bu sertifika sayesinde aslında bütün dünyayı dolaşabilecektim. <chuckles> O da vardı ve hem onların kültürlerinden beslenmek, kendi kültürümü orada yine onunla var olmak ve kültürler arası barışı sağlamak.
Hı hı.
Çünkü bence her ne kadar o kültürü içimizde yaşasak da ben evrensel insana inanıyorum. Ve varoluş biçimimizde de herkesi kucaklayabilmek bence insanı yaşama bağlayan böyle bir damar gibi. O yüzden böyle yetişkinlerle çalışmayı da çok...
Muhtemelen Özlem, bu söylediklerinden anladığım kadarıyla zaten masalların da dili aslında evrensel ve hani onun mitolojiye dayanan, eskiye dayanan, sözlü anlatıma dayanan yanları aslında çekiyor sizi de.
Evet. Hı hı. Evet.
Eğitmenlere de, yani eğitmen olan kişilere de eğitim vermeniz ayrıca kıymetli. Çünkü sizin dokunduğunuz çocuklar için aslında bir süreklilik sağlayacak da bir şey.
Hı hı.
Yani bir defalık değil, daha uzun vadede onlar için iyi bir şeye sebep olacak. Şimdi geliyorum İstanbul Masal Okulu'na. Masal kavramı bu arada tırnak içerisinde dönemde popülerleşen bir şey. Her popülerleşen şey kötü mü? Hayır. Ama bunun içinde de hani iyi olanı ve işi iyi yapan kişileri seçmek önemli. Bu anlamda söylediklerin de kıymetli. İstanbul Masal Okulu ansızın benim yolumu düşürdüğüm, işte Validebağ Korusu'nun içerisinde gerçekten masalsı bir yer.
<chuckles>
Ve hani o bütün klasik sınırları yok eden, o klasik çizgileri ve daralmışlığı yok eden, daha insanı özgür kılan, daha mutlu kılan, huzurlu kılan, işte mekanıyla, hazırlanışıyla, insanlarıyla çok hoş bir mekan.
Evet.
2019 yılında kuruluyor ve sanırım öncesinde İstanbul'da 800 öğretmenle birlikte bir masal zirvesi yapılıyor.
Evet.
Bunlar çok güzel şeyler.
Evet.
Biraz senden duyalım mı? İstanbul Masal Okulu nasıl bir yer, neler yapıyorsunuz burada?
İstanbul Masal Okulu her şeyden önce insana umut fısıldayan ve gerçekten yüreğinde bir kalbin varsa ve eğer emek verirsen ve biraz önce tıpkı bizim yaşadığımız o teknik sorundaki gibi bile bayağı bir şeyleri aştık ve burada buluştuk. Her şeye rağmen ben her şeyi kucaklayarak bir hayali gerçekleştirebilirim mi gösteren bir hikaye. Bizim masal okulumuza hala pek çok insan geliyor. Her gün yaklaşık 100 çocuk geliyor ve onunla birlikte öğretmenler, ebeveynler geliyor. Bazen böyle koruya yolu düşen insanlar geliyorlar, soruyorlar ve gerçekten evet şunu görüyorum, daha çok yakın zamanda yaşadım.
Örneğin ben.
Bu arada biz şunu söyleyeyim, ormanın kalbindeyiz ve İstanbul'un çok merkezi bir yerinde ama ormanın kalbinde. Gerçekten şunu da fark ettim bu hikayeyle birlikte. Eğer istersen gerçekler masal, masallar gerçek oluyor. Bizim şu an dünyaya sunduğumuz hep birlikte o masal öğretmenlerle birlikte yaklaşık şu an 300 kişiyiz. Bir armağanımız var aslında. Masalına izin ver, <laughs> kendine inan, emek ver ve birlikte el ele tutuş, paylaş, yola çık. Bak bir hayal gerçekleştirebilirsin. Hatta yurt dışından dahi insanlar geldiler, büyülenerek gittiler buradan ve bu insanlıkla paylaşılmaya değer bir hikaye dediler. Daha birkaç gün öncesinde böyle çok yaşlıca bir beyefendi gelmişti. Ben hikayemizi ona anlattım. Biz masal gibi anlatmayı çok seviyoruz bu hikayeyi insanlara, çocuklara. Daha 3 yaşından böyle lise sona kadar geliyorlar bizim okulumuza ve her birini anlatıyoruz. Önce kendi masalımızı anlatıyoruz. Ve şunu görüyorum. O gözlerdeki gri bulutlar böyle çekiliyor bir kenara ve güneş beliriyor. Gerçekten onu görüyorum. Yüzleri aydınlanıyor insanların. Peki bu hikaye nasıl oldu? İnsanlar bir şeyi karşılıksız yaparlarsa, sadece yüreğinde sevgiyi o hissedip, gerçekten karşılıksız yaptıklarında, yola çıktıklarında, emek verdiklerinde gerçek oluyor. Bizler yaklaşık 3-3,5 yıl önce öğretmenler olarak, bu arada biz aynı zamanda masalcı öğretmenleriz. Yaklaşık 15 kişiydik. Herkes kendisi sanat eğitimleri almış ama aynı zamanda öğretmen ve okula gidip gelen sabit öğretmenler. Ama biz bu öğretmenlere dedik ki bizim bir hayalimiz var. Biz kütüphanelerde masal anlatmak istiyoruz. Neden? Çünkü okuma kültürü daha olgun olan bir toplum istiyoruz. Kütüphaneleri canlandıracak bir şeye ihtiyaç var. Çocukları bunu nasıl yapabiliriz? Bunu masalla yapabiliriz. <laughs> Nasıl ki masal dersleri şenlendiriyor, kütüphaneleri de şenlendirsin. Çocuklar o kütüphanelere tıpkı böyle çikolataya koşar gibi koşsunlar. Kitapları böyle heyecanla, merakla okusunlar istedik. O zaman önce onları anlatı kültürüyle tanıştıralım ve sonra kitaplara davet edelim. Böyle bir amaçla yola çıktık. Her ayın 3. haftası Tamamen gönüllü bir şekilde, hatta içimizde böyle gerçekten çılgın öğretmenler vardı. Araba kiralayıp Şile'nin en uzak köyüne gidiyorlardı. Görme engelli çocuklara, hastanede yatan, hatta kanser tedavisi gören çocuklara bile gittik bizler ve onlarla buluştuk. Sonra bu proje çok büyük bir projede değildi aslında. Sadece biz bunu gönüllü yaptık. Adımız sanımız bile yok. Masal öğretmen diyen, bize böyle bir isim veren de çocukların ta kendisiydi. Ve biz de bu ismi çok sevdik. Masal öğretmen diye yolumuza hala devam ediyoruz. Şimdi böyle bir ses olunca ve daha çok çocuk bizi isteyince, buluşmak isteyince dedik ki bu iş böyle olmayacak. Madem biz öğretmeniz, madem sanatçı bir ruhumuz var, bildiğimizi paylaşalım. Zaten paylaşıyoruz her gün sınıfta. O zaman tamam da kiminle paylaşalım? Dedik ki bir zirve yapalım. Ve hatta cumartesi günü zirveyi yaptık. Hatta biz o dönem dediler ki ya öğretmenler hani cumartesi günü çoluğunu çocuğunu bırakıp işte tatil gününde yani zirveye mi gelecekler? Yani yapmayın boşuna falan. Bu çok sesler yükseldi. Hayır dedik, biz inanıyoruz. Ve bir link oluşturduk Saadet'ciğim. <laughs> Sadece bir günde. Birkaç saat içinde 1000 öğretmen başvurdu. Biz linki kapatmak zorunda kaldık. Linki kapatmak zorunda kaldık.
Nasıl böyle bir şey Özlem, açlığa hitap etmişsiniz?
<laughs>
Nasıl bir şey hazırlamışsınız?
Gerçekten evet, kesinlikle ve sonra ne yaptık Saadet'ciğim? Tekrar bu zirve inanılmaz ses getirdi ve insanlar, il müdürümüz, her şey, herkes çok mutlu oldu. Ve canım arkadaşım Özgür o gün sahneden bağırdı. Biz bildiklerimizi paylaşmak istiyoruz. Bir eğitim açacağız. Ve onun duyurusunu da orada yaptık. Sonra çok güzel bir eğitim linki, başvuru linki oluşturduk. Orada da niyet mektuplarına kadar her şeyi böyle dahil ettik işin içine ve günlerce mektup okuduk. Orada samimiyeti, güzelliği, neden bizde var olmak istiyorlar İstanbul Masal Okulu sürecinde vesaire. Tüm onları günlerce okuduk o 15 öğretmenle birlikte ve 50 kişilik bir çember oluşturduk. Ama nerede eğitimi vereceğiz? Bu sefer tıpkı masaldaki gibi mekan aramaya başladık ve doğa bize göz kırptı. İşte o senin geldiğin güzel koruda yürümeye başladık. Çocuklara diyoruz ki ay bir sakız ağacı var, onun altında oturduk çocuklar, birden yağmur başladı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Derken, derken, derken bir kulübe göz kırptı bize diyoruz onlara. <laughs> Ve o kulübeye girdik. Bu arada abartmıyorum. Gerçekten içinde akrepler de vardı. Her yer tozlu, küflü vesaire. O zaman işte orayı biraz temizledik. Orada kırık dökük sandalyeler vardı. Orada derslerimizi yaptık. Ve burası yine bakan gibi. Hatta sana masal gibi. Sana da sorayım Sevinç'cim burada Saadet. Ve içeriye biri girdi. Böyle uzun boylu. Okul müdürlerinin müdürünün müdürü diyebileceğim bir beyefendi. Öğretmenleri çok seven bir beyefendi. Ziya Selçuk. Ziya Selçuk bizi orada görünce cumartesi günü sabah 9 akşam 5 demiyoruz. Oradayız. Eğitim gidiyor, insanlar gitmiyor. Çok mutlular. Çünkü sanat dediğimiz şey insanı insana yakınlaştıran bir şey. Biz orada hem birlikte bir şey ürettik. Çok güzel temas ediyoruz birbirimize, eğitime, masala ve Ziya Selçuk çok mutlu oldu. Kendisi de hatta yıllar evvel ninesinden dinlediği bir Azeri masalını paylaştı bizlerle o gün o çemberde. Ve dedi ki siz tırnak içinde diyorum arıza öğretmenlersiniz. <laughs> Ben sizi çok sevdim, sizi klonlamak istiyorum dedi.
Biz de çok mutlu olduk ve dedi ki benden ne istiyorsunuz söyleyin. <chuckles> Çok tatlı bir öğretmenimiz var, Necip öğretmen. Ben de orada bir gün öncesinden bir sürü keçeden kuşlar yapmışım. Her öğretmenin yakasına takmışım. O gün beyaz bir kuşu da Ziya Selçuk'un yakasına taktım. Ben takarken Necip öğretmen dedi ki biz burayı istiyoruz dedi, o ahşap kulübeyi. Biz deyince verdim gitti dedi. Biz o yaz, hani diyorlar ya öğretmenlerin 3 ay tatili var. Hiç durmadık. Kapılarda mı yatmadık? Böyle o neler yapmadık. Duvarları hep birlikte ailemizle, çocuklarımızla boyadık. İçeriği güzelleştirdik. Minderler satın aldık. Birimiz soba getirdi. Gerçekten yanıyor üstünde. Şu an kestaneler, mandalina kabukları pişiriyoruz böyle kış geldiğinde. Masal sandığımız var. Böyle İzmir'den geldi. Korsan gemisinden düşmüş vakti zamanında diyoruz.
Salıncağınız bile var Özlem. Ben dolaştım her yerini.
Salıncağımız bile. <chuckles> Bu süreçte de İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Levent Yazıcı çok çok destek oldu.
<chuckles>
Çok inandı bize. Hala da inanmaya devam ediyor. Onun desteğiyle birlikte de biz bu projeyle böyle aldık yürüdük diyeceğim. Gelenler çok mutlu. Şu ana kadar on binlerce çocuğu ağırladık. Hala devam ediyoruz. Bugün mesela ben tekrar engelli çocuklarımızla buluşacağım arkadaşlarımla birlikte. Böyle insana dokunmak çok kıymetli Saadet. <chuckles>
Kesinlikle. Başlarken 20.000 öğrencinin masalla buluşması hedefleniyor. Şu an hedefin neresindesiniz aşağı yukarı?
Aşağı yukarı 100.000'e yaklaşmıştır tahmin ediyorum Saadet. Çünkü biz aynı zamanda Masal Okulu'nun şubelerini açtık. Biri Şile'de, biri Çatalca'da, Gazi Osman Paşa'da açılacak yakında.
Hı hı. Çok güzel haberler bunlar. Ama Validebağ Korusu'nun içerisindeki ulaşım anlamında da çok rahat bir yer. Yani gerçekten şehrin orta yerinde böyle cennetten bir köşe ayrılmış gibi.
Evet.
Çok güzel. Şimdi çocuklara masal anlatırken karakterin ruhuna giriyorsun ve çıkıyorsun. Hani izlerken bile keyifli. Ben seni yüz yüze olmasa da ekranda, dijital ortamlarda izledim, takip ettim.
<chuckles>
Ve içinde çok fazla şey var. Yani müzik var, dans var, drama var, işte anlatıcılık var. Sende ne kalıyor? Nasıl bir duygu var sende?
Aslında sadece tek duygu değil Saadetciğim. Masal anlatırken tiyatrodan epey bir farkı var aslında masalın bu yönüyle. Hem tiyatroyla benzeşiyor hem de çok farkları da var. Masal anlatırken bir değil birden fazla karaktere giriyorsun esasında. Hatta sadece karaktere girmiyorsun. Sen orada anlatıcı olarak da varsın ve aynı zamanda Özlem olarak da varsın. Ve hatta bazen hiç görmediğin, tanışmadığın kahramanları bile masalına katıyorsun. Pencereden bir bakıyorum bir kedi girmiş, miyavlıyor ya da bana bakıyor. Ben onu masalıma katmazsam olmaz. Belki masalla ilgili en çok sevdiğim şeylerden biri de bu. Onu alıp hemen orada bütün yaratıcılığınla ve esnekliğinle masala dahil etmek ve çocukların da bunu görmesine, hatta o hayale, oradaki inşaya ortaklık etmelerine izin vermek.
Bu hep bahsettiğin şeyler müzik, drama, dans, görsel sanatlar. Şimdi hepsine bakıyorum, hepsi benim sevdiğim şeyler. Sanırım en büyük şansım burada benim. Ben aslında yaşarken işimi yapıyorum Saadetciğim. <chuckles> Yaşarken işimi yapıyorum.
Çok şanslısın. Yani izlerken ve duyarken çok kulağa hoş geliyor.
Evet.
Çünkü pek çok kişi işini yaparken eziyet çekiyor aslında. Ama sen sevdiğin bir şeyle uğraştığın için zaten böyle ışıldıyorsun bir diğer tarafıyla da.
Nefes alıyorum ben, gerçekten nefes alıyorum ve nefes üflüyorum. Hem masala hem oradaki dinleyicime. Aslında ben oradaki varlığımla bile ve anlattığım masalımla onu ve yaşama bakışımla her zaman böyle ne yaşarsam yaşayayım hep böyle aydınlığın elçisi gibi, yani o tarafa bakarım. O karanlığın içinden bile bence hele ki çocuklarla çalışıyorsan şu çok önemlidir. Belki bunu yetişkinlerle yapabilirsin çünkü yetişkin iyiyi doğruyu daha iyi ayıklayabilir, kendisini koruyabilir. Ama çocuk başka bir sorumluluk. Ve o yüzden her zaman, hatta Behiç Ak'ın burada sözünü de paylaşmak isterim. Çocuk edebiyatında da der, her şeyi anlatabilirsin, her şeyi, sadece çocuğa umudu göster. Ben de her yaşadığım o anlattığım masallarda da her zaman güneşi gösteririm çocuklara, her zaman.
Hı hı.
Ve kendim de o güneşi görüyorum.
Edebiyata gelecektim. Özlem, bu cümlenle oraya geçiş yapayım.
Evet.
Çocuk edebiyatına da meraklısın. Hatta çocuk edebiyatı sertifika programında da eğitmenler arasında yer alıyorsun.
Hı hı.
O zaman iki soruyu birleştireyim.
Hı hı.
Bir, çocuklarla bir aradayken sana en iyi gelen şey ne? İkincisi de eğitmen kimliğinle yetişkinlerle bir arada geldiğinde keyif aldığın şey ne?
Hımm. <chuckles> Çocuklarla bir arada olduğumda, <chuckles> aslında burada pek çok şey var sanırım ama en çok yaşama sevinci diyebilirim. Ve benim böyle çocuk bakışım çok yüksektir. Yani 35 yıldır hayattayım dedim ama her gün şu camdan baktığımda yeni bir şey keşfedebilirim. Çocuk bu yönümle bence çocuklara çok benziyorum. O yüzden çocuklarla böyle bir şeyleri yeniden inşa etmek <chuckles> ve çocuklar gerçekten de umudu, güneşi gören kişiler. Onlarla birlikte böyle aydınlık bir dünya örmek bana çok iyi geliyor. Bunu söyleyebilirim. Bu arada ben dondum.
Yetişkinlerle olan kısmında.
Heh. Yetişkinlerle olan kısmında da en çok ne hoşuma gidiyor? Ben hem sanatçı hem sanatçı ruhlu bir insanım. Aynı zamanda böyle bilimsel bakış açım da kuvvetli. Ve ben aslında şuna inanıyorum Saadetciğim. Her eğitmen...
Pardon, o hemen araya gireyim. Evet, yani kitap içerisindeki bölümlerin ve makalelerin de var ve o kısmı da aslında disiplinli çalışmayı da seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Evet, seviyorum. Aslında her ikisi ortak. Zaten hani yaşamımız da öyledir. Akıl ve ruh, ikisini birden hani dengede tuttuğunda aslında böyle akabiliyorsun yaşam içinde, öyle söyleyeyim kısaca. Aslında benim hem sanatçı kimliğim var hem de aslında bir bilim kadını bakışım var. Bu ikisini birbiriyle birleştirmeyi, ikisi arasında bir köprü olmayı Bunu önce kendim deneyimlemeyi, yaptıklarım, yaşadıklarımla ve bu deneyimi de yetişkinlerle paylaşmayı çok seviyorum. Bence sanat insanı insana yakınlaştırmak için ve gerçek bir özlem var ama bir de özlemin içinde bir özlem var. Ben zaten bütün yaşamım boyunca ona yaklaşmaya çalışıyorum. Benim bütün çabam bu. Aslında eğitim dediğimiz şey de ben tek tip insan modeline inanmıyorum. Ve çocukları bir tohum olarak görüyorum ve bir tohuma nasıl ki atıyorum sümbülle bir menekşeyi aynı şekilde besleyemezsiniz. Domatesle salatalığın farklı bir bakıma ihtiyacı vardır. Birisi gölgede kalmayı sever, belki birisi güneşi daha çok sever. Çocukların hepsi de biricikler, biricikler ve onları görmek bir sanatçı bakışı gerektiriyor bence. Ve bu bakışı çocukları yetiştirecek olan öğretmenlerin aynı zamanda sanatsal bir deneyim de yaşamış olmaları gerekiyor. Ben o yüzden bütün varoluşumla yetişkin eğitimlerinde bir üst bakış çerçevesinden değil de deneyimlerimle onları deneyimlemeye, bu sanatçı ruhu ve bilimsel bakış arasında nasıl bir köprü olabiliriz? Bu ikisi arasındaki aslında dengeyi, varoluşu onları hissettirmeye çalışıyorum ki onlar da sınıfa gittiklerinde böyle bir bakış açısıyla çocuklarla buluşabilsinler. Benim aslında yine buradan görüyorum ki bütün derdim çocuk. O yetişkinler de çocuklara dokunacak. Belki buradan yine kendime dönüyorum. Belki benim de o içteki çocuğu hala iyileştirmeye çalıştığım yönler var. Belki bu yüzden çok seviyorum çocuklarla çalışmayı. <chuckles>
Özlem, seni dinlemek çok keyifli ama zamanım daralıyor. O yüzden hemen hızlanıyorum.
Hı hı.
Şimdi sen aslında masal anlatırken İngilizce masallar da anlatıyorsun, değil mi?
Evet. Hatta ilk İngilizce başladım diyebilirim.
Buradan şuraya geleceğim. Yabancı dil öğretimi konusunda da aslında farklı bir yol izliyorsun bütün bu anlattıklarınla. Peki burada nelere dikkat etmek gerekiyor sence? Klasik olanın dışında şeyler söylüyorsun çünkü Özlem.
Evet. Klasik olanın dışında şeyler söylüyorum. Evet. Bence bir öğretmen sınıfa sadece öğretmek için girmez. Bunun için girmemeli. Her ne öğretiyorsa öğretsin, çocuğun orada kendisiyle buluşmasını sağlamalı. O yüzden de aslında derste bizim kullanabileceğimiz en önemli araçlardan biri de sanatsal araçlar. Belki bir tabloyla, belki o gün bir masalla, belki bir başka sanatsal araçla çocukta bir fikir uç vermesini sağlayabilirsin. Çünkü biz günümüze de baktığımızda 21. yüzyıl becerilerine yaratıcılık, iletişim gibi böyle şeyleri görüyoruz. Çocuk da bunları ancak sanatsal araçlar kullanarak sağlayabiliriz. Ben yabancı dil öğretim derslerinde de o yüzden böyle masalları, oyunları, çocuğun kendisiyle buluşabileceği, yine etrafındakileri de unutmayacağı, onlarla birlikte de bir şey inşa edebileceği ve dili aynı şekilde iletişimsel amaçla kullanabileceği böyle görevler inşa etmeyi çok seviyorum.
Yani aslında burada bir şey tasarlıyorsunuz ve sanırım benim burada bu kadar sanat disipliniyle ilgilenmemin bir sebebi de bu. Ben tasarlamayı seviyorum ve farklı sanat disiplinlerini birbiriyle buluşturmayı ve buluştururken doğaçlamadan bol bol beslenmeye de bayılıyorum. Masal okulunda da çocuklar sadece masal dinlemeye gelmiyorlar. Masal öncesi sonrası doğada geziyoruz. O kendi keşiflerim üzerinden, onların keşifleri üzerinden dramayı, dansı, renkleri, boyaları, görsel sanatları, farklı farklı disiplinleri kullanarak yeni bir şey inşa ediyoruz. Ve inşa ettiğimiz tabloya bakıyoruz. Biz burada ne görüyoruz, ne duyuyoruz? Bu nedir şimdi? <chuckles> Bize fısıldadığı ne? <chuckles>
Şimdi aslında şöyle Özlem, yani o hem milli eğitimin içinde olup hem bu kadar dışında olabilmek, hem o sistemin içinde olup hem o sistemden bu kadar ayrı kalmak hakikaten çok ilginç bir deneyim, güzel bir deneyim.
Hı hı.
Bir kere masal okulundaki oturma şekliniz bile çok farklı. Çember şeklinde oturuyorsunuz ve dolayısıyla herkesi kucaklıyorsunuz.
Evet.
Yani mekan demek ki insanları etkiliyor. Hem yetişkinleri hem çocukları etkiliyor ve siz dahil eden tarafındansınız. Yani tek bir otoriteyi terk eden bir taraftasınız. Herhalde belki de temel kavramlardan bir tanesi bu.
<chuckles>
Şunu merak ediyorum son olarak. Oraya gelip sonrasında çıkarken çocuklarda gördüğün ve seni en fazla mutlu eden şey ne?
Ah, en fazla mutlu eden şey buradan ayrılmak istememeleri. Hatta anaokulu çocukları şunu bile söylüyorlar. Kaç kere duydum defalarca. Ya ben burada kalmak istiyorum diyor. Bir ağaca sarılıyor ya da geliyor bir sarılıyor, bacağıma sarılıyor, kalbime sarılıyor. Ama diyor annem beni de şimdi evde özler, ben ne yapacağım diyor. <chuckles> Gerçekten bunu ciddi ciddi düşünüyor. Bazen o bakışlarından, sadece o ışıltıdan anlıyorum. Ya çok mutlu gidiyorlar. Ve her defasında şunu görüyorum. En büyük şanslarımdan biri de o bence. Ben burada çok güzel bir iş yapıyorum. Arkadaşlarımla birlikte çok güzel bir şey yaratıyoruz. İnsanlara biz yaşama sevinci aşılıyoruz orada. Ve diyoruz ki onlara bence, bak senin de bir masalın var. Sen de kendi masalını yaratıyorsun. Hayal kur, emek ver, yola çık. Bak diyoruz sana yardım edecek insanlar da gelecekler. Yalnız değilsin bu hayatta. Bunu o kadar sessiz sessiz dikte etmeden, o kadar sanatsal, o kadar estetik diyoruz ki gelen herkes 7'den 70'e. İnanın biz orada 80, 85, 90, 90'dan fazla yaşı olan, görmüş geçirmiş insanları da ağırladık. Çok fazla insan geldi, nüfuz etti hikayemize. Hepsiyle aynı tadı, tuzu yaşadık. <chuckles> Yaşıyoruz.
Özlem, sormadan edemeyeceğim. Bununla kapatayım. Süremi aştım ama son olarak gelecekte neler var?
Hı hı. Tamam. Peki.
Planladığım bir şeyler var biliyorum ama biraz senden duyalım.
Gelecekte neler var? Aklımda tabii ki de bir şeyler var. Ben bir yazma yolculuğuna çıktım. Çocuk edebiyatıyla zaten hep böyle çok ilgiliydim. Çok seviyorum. Özellikle kızım doğduktan sonra.
Öyküler yazıyorum, onları çoğaltmayı ve aynı zamanda bir roman fikri var aklımda ve öyle hayal ediyorum ki sanki bütün insanlığa armağan olacak ve onu güzelliklerle yazabilmeyi düşlüyorum ve buna niyet ediyorum ve buna emek veriyorum. <chuckles> Öyle söyleyeyim Saadetciğim.
Merakla bekliyorum o zaman. Öyle hemen söylüyorum.
Evet.
Merakla bekliyorum.
<chuckles>
<chuckles>
Ve onun haricinde de gelen çağrıları kabul etmeye hazırım. Bakalım yolda neler beni bekliyor. Ben de merakla bekliyorum. <chuckles>
Hı hı. Çok teşekkür ederim Özlem. Keyifli bir sohbetti benim için.
Benim için de öyleydi ve her zamanki gibi çok heyecanlandım.
<chuckles> İlave etmek istediğin, söylemek istediğin, son söz olarak paylaşmak istediğin bir şey varsa onu da alalım.
<chuckles> Umarım güzel geçti. Evet. Evet, bu soruyu hep soruyorsun biliyorum o yüzden. Bilmiyorum, bu sabah şu geldi aklıma Saadet.
<chuckles>
Ben çocuklar için bir şarkı yazmıştım. Çok minik. İstersen onu mırıldanayım, sonra da kapatalım. Olur mu?
Olur, olur tabii ki.
Sözlerini ben yazdım. Müziğini de çok sevdiğim dostum Yasemin Eraslan Aydın yaptı. Ona da selam olsun buradan. Çocuklar mutlu olunca ışıl ışıl parlar dünya. Çocuklar neşe dolunca başlar kuşlar cıvıldamaya. Aydınlık bir şarkı bu sana bana yarınlara. Aydınlık bir şarkı bu, söylesene tüm çocuklara. Haydi sen de katıl bize, uzat elini gökyüzüne, sevgiye kalplere, doya doya şarkını söyle. Bence her insan bu dünyaya gerçekten de şarkısını söylemek için gelmiş. O zaman kalbimizin şarkısını duymaya niyetle diyorum ben.
<laughs>
Herkese sevgilerimi yolluyorum.
Seni dinlemek çok keyifliydi Özlem. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Başka bir programda, başka bir konuğumla tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum.